Cemaatle namaz kılmanın kazancı nedir? Karı nedir? İslam dini birlik ve beraberliğe çok önem verir demiştik. Namazların cemaatle kılınması kuvvetli sünnetlerdendir. Onu da söylemiştik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca cemaate çok önem vermiş ve namazlarını çoğunlukla cemaatle kılmıştır. Vefatına sebep olan hastalığında dahi azıcık kendisine gelse hemen cemaate koştuğunu biliyoruz. Biraz ayrınca diyor insanlar ne yaptı? Cemaat kıldı mı? Sizi bekliyorlar ya Resulallah. Gidiyor kılmaya, bir daha hasta düşüyor. Yani o şekilde o halde bile cemaati terk etmek istemiyor. Namazların cemaatle kılınması insanlar arasında pek çok güzelliğe vesile olur. Cemaate devam eden kişiler birbirlerini yakından tanıma fırsatı bulur. Değil mi? Mahalleye yeni bir insan gelmiş, yeni bir ev taşınmış değil mi? Camide ne yapar? İnsan birbirini görür. O siz birkaç defa önce belki der yabancıdır, kılar gider. Ama birkaç defa, birkaç vakit görünce, birkaç gün görünce o adamı der herhalde siz bu mahalleye yeni geldiniz, hoş geldiniz. Ne? Tanışırlar birbirleriyle. Güzel arkadaşlıklar kurulur. Birbirlerinin durumlarından haberdar olur. Sorunlarını çözmede birbirlerine yardımcı olmaya çalışırlar. Cemaate devam eden kişiler birbirleriyle bilgi alışverişinde bulunurlar. Böylece bilgileri artar değil mi? Namaz kılmasını bilmeyen eksiği varsa gelir orada öğrenir. Yanındakinden sorar, hocaya bakar, hocadan sorar. O onun eksiğini görür, o ona hatırlatır, o onu görür, ona onu tamamlar. Bu şekilde sadece namaz değil, adam orucunu sorur, zekatını sorur, işte özürden dolayı bir derdi varsa sorur, sorur, sorur. Cemaatle namaz müminlerin arasına, arasında sevgiye, yardımlaşmaya ve dayanışmaya katkıda bulunur. Değil mi? Bir mağdur olan bir kardeşimiz olursa haberdar oluruz, ona yardımda bulunuruz, elinden tutarız. Taziyesi olan varsa taziyesine koşarız, hastası olan varsa hastasına koşarız. Birbirimizden haberdar olmuş oluruz camide. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konunun üzerinde titizlikle durmuş, çok güzel müjdeler vererek Müslümanların cemaate devam etmelerini teşvik etmiştir. Allah Teala cemaat bereketiyle ibadetlerdeki eksikliklerimizi tamamlar ve hatalarımızı affeder. Mesela tek başına kıldığın zaman namazın kabul oldu mu olmadı mı? Kesin değildir. Çünkü hataların vardır. Gafletle kılarsın, yanlış kılarsın, Fatiha'nda eksiğin vardır, yanlışın vardır. Ama cemaatle kılırsan hadis-i şerif diyor ki yüzde yüz namazın kabuldür. Senin hatan varsa, hatta imamın hatası da olsa melekler gelir bakarlar, cemaat gafletledir, imama bakar, imamın sağlamlığı sebebiyle bu cemaatteki eksiklikler giderilir. İmama bakarlar, imamda da eksiklik var. O zaman der bunlar hepsi bir araya geldiklerinden dolayı, cemaat oluşturduklarından dolayı o eksiklikleri, o hatalıkları Cenab-ı Allah siler, affeder ve namazları kabul eder.
Herkes emin mi Fatiha'sının düzgün olduğundan, Ettehiyyatüsünün düzgün olduğundan? Ama camide cemaatle kılınırsa inşallah hatalarımız dahi olsa Cenab-ı Allah namazımızı sağlam ve tam kabul eder. Yine namazı camide kılmanın sevabı elbette ki daha çoktur. Çünkü camiye giderken attığımız her bir adım ve camide bulunduğumuz her saniye için ayrıca sevap kazanır. Hadiste yine buyuruluyor. Attığı her bir adım için günahı siliniyor, kendisine bir sevap yazılıyor ve bir derece yükseliyor. Her bir adımda üç tane menfaat elde ediyor. Bir mazeret sebebiyle camiye gitmeyip evinde ailesiyle veya iş yerinde arkadaşlarıyla cemaat yapan kimse camideki cemaatin sevabını kazanamaz. Hani camide cemaatle kılınan yirmi yedi kattı. Orada da cemaat sevabı alır ama camidekinin sevabını alamaz. Mutlaka fark var. Çünkü sen kalk camiye git, zahmet harca, bir de camide Müslümanların birlikte bir arada bulunması, işte bu konudaki hadisler, teşvikler, sevaplar, müjdeler dururken sen evinde cemaat yapsan hiçbiri olur mu? Fakat cemaatle namaz kıldığı için cemaat sevabını alır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kişinin cemaatle namaz kılması evinde ve dükkanında kıldığı namazın sevabından yirmi beş kat daha fazladır. Kişi en güzel şekilde abdest alır. Sonra sadece namaz kılmak niyetiyle Allah rızası için, yani başka bir gaye gütmeden camiye giderse attığı her adımdan dolayı onun makamı bir derece yükselir ve bir günahı da affedilir. Kul namaz kıldıktan sonra abdestli olarak oturduğu müddetçe, camide oturduğu olduğu müddetçe, yani abdestini aldı gitti camiye, erkenden gitti. Hoca efendi gelmemiş, namazı bekliyor, ezanı bekliyor veya namaz kılındı, dağıldı, yine o biraz orada eglenirse, beklerse, oturursa, yani orada oturduğu müddetçe namaz kılmasa dahi melekler onun için Allah'tan şöyle bağışlanma ve rahmet dileğinde bulunur. Ey Allah'ım, bu kişiye rahmet et, bu kişiyi bağışla. O kişi namazı beklediği sürece namaz kılıyor gibidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Said bin el-Müseyyep rahmetullah aleyh şöyle demiştir. Beş vakit namazı cemaatle kılan kimse karaları ve denizleri ibadetle doldurmuştur. Yani yeryüzünün karalarını ve denizlerini ibadetle doldurmuştur. Beş vakitini cemaatle kılan. Ebu Derda radıyallahu anh yemin ettiği pek duyulmadığı halde, bu zatın yemin etmesi pek duyulmadığı halde şöyle demiştir. Vallahi Allah'a yemin olsun ki şu üç amel Allah'ın en çok sevdiği işlerdendir.
Sadaka vermek, cemaatle namaz kılmak üzere mescide gitmek ve insanlar arasını ıslah etmeye çalışmak, insanları barıştırmak. Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim kırk gün süreyle cemaate devam eder, kırk gün ara vermeden kırk gün süreyle beş vakit namaza cemaate devam eder ve ilk tekbire yetişirse, iftitah tekbiri çok önemlidir. Allahu Ekber diyor ya imam, ilk tekbir, iftitah tekbiri. O tekbire yetişmek. Yani ilk iftitah tekbirinde imamla beraber iftitah tekbiri almak, ona yetişirse Allah o kimseye iki kurtuluş, iki tane berat yazar. Birisi ateşten, diğeri de münafıklıktan kurtuluş. Cehennem ateşinden berat, bir de münafıklıktan berat. Cenab-ı Allah ona münafıklık damgası vurmaz. İbn Abbas ve Ebu Hureyre'den radıyallahu anh Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Her kim beş vakit namazı cemaatle kılarsa, Sırat köprüsünü ilk zümre ile birlikte şimşeğin çakması gibi geçer. Kıyamet günü de yüzü ayın on dördüncü günü gibi parlak gelir. Hani Arabi aylara ayın on dördünde böyle ay tam yuvarlak oluyor ya, onun gibi parıl parıl gelir kıyamet günü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden son zamanlarda bazı aralar kendine gelip konuşmaya güç yetirdiğinde es-sala, es-sala derdi. Namaz. Namaz ne oldu namaz? Cemaatle birlikte namaz kıldığınız müddetçe birbirinizden kopmazsınız. Namaz diyor. Namazı size tavsiye ediyorum. Namaza dikkat edin. Yani son sözleri vefat etmeden hep ümmetine aman ha namazınıza dikkat edin derdi.